Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, her an ve şu an bizi gören, gözeten, her anımıza şahit olan Rabbimize sonsuz hamd senalar olsun. Bizleri karanlıktan aydınlığa çıkaran, zulmetlerimizi nura eriştiren Rabbimize sonsuz hamd senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melake ikrama, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti inananların üzerine olsun. Rabbim inşallah nasip eder. Bu akşam imandan önceki hayatımla, imandan sonraki hayatımı anlatmayı. Hakikatten önce karanlık bir hayatım vardı. Kendince hayalleri olan, toplumun içerisinde yaşayan, Müslüman olarak ama namaz kılmayan, cumadan cumaya namaz kılan, özel gecelerde sadece yatsı namazını kılan, bayram namazlarını, dünya için yaşayan, hayallerin peşinde koşan, Allah ufku olmayan bir kişiydim. Elhamdülillah Rabbim iman etmeyi nasip eyledi. O zamanlar <clears throat> Taksim'de çalışıyordum. Karanlığın İstanbul'da daha çok zirve yaptığı yerlerden bir tanesidir. İş çıkışları ara ara enişteme giderdim. Eniştem bana göre örnek aldığım bir kişiydi. Namazını beş vakit kılan, karanlıktan kendini soyutlayan, örnek alınacak bir kişiydi benim için. Tabii onunla dini sohbetlerimiz olurdu. Tabii son zamanlarda o sohbetlerin tadı değişmeye başladı. Çünkü o Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ almıştı, iman nasip olmuştu. Onunla beraber konuşurken ayrı bir keyif almaya başlamıştım. Tabii o anda o idrakım yoktu. Daha sonra tebliğ etmeyi nasip eyledi. O kelamı duyunca Mehdi Aleyhisselam zuhur etti deyince ben de dünya bir anda karardı. Yani ışıklar bir anda söndü, sonra bir anda yandı. Çünkü topluma bakıyorum, hani her şey var. Hani gerçekten insanların birbirlerine olan saygısızlığı, işte herkesin istediği gibi yaşaması, Yani arın edebin kalmadığı, her şeyin sokakta olduğu, işte faizin yani haram olduğunu konuşulmaması, çoğu toplumun bunu bilmemesi vesaire vesaire. Ya bunlara baktım. Kendimce bir anda kafamdan geçirdim bunları o anda. Ha, çok gönlüme oturdu. Ha, bu benim için bir müjdeydi aslında. Ha, çünkü o hal üzere hani zannetmiyordum. Çünkü Allah için yaşamıyordum. Bunlar kafamdan geçince hani o an gerçekten Mehdi Aleyhisselam zuhur etti deyince gönlüme oturdu. Tabii ki şeytan vesveseleri de aynı zamanda benimle beraberdi. Daha sonra gitmek nasip oldu. Giderken hani şöyle bir hal vardı. Ya şimdi bunca alim varken, ya bunca hani toplumun önünde olan dini iyi bilen insanlar varken hani neden ben? Bu soruyu sormak geldi gönlüme. Daha sonra işte giderken işte gideceğim yerin nasıl olacağını gözümde canlandırdım. Hep günümüzde alışkınızdır. Genelde öyle olur. Hani güzel bir yer, biraz yüksekte oturan biri, anlatan, kıyafetiyle işte kendini birazcık daha belli eden. Yani normalde hep kafamda o şekilde yer etmişti. Gittiğimde baktım herkes sıradan. Herkes sıradan, herkes yerde oturuyor. Hani hiçbir böyle acayip bir şey yok ortada. Gayet sade. Daha sonra işte herkes konuşuyor. Herkese söz veriyor Mehdi Aleyhisselam. Herkes gönlünden geçenleri anlatıyor. Yani normalde bir kişi konuşur. Sadece onu dinlerlerdi benim bildiğim. Şimdi herkese söz veriliyor. Herkes gönlünden geçenleri anlatıyor. Herkes de Rabbini anlatıyor ama yani acayip bir şey. Hani Rabbimizi herkes yaşadığı kadarıyla anlatıyor. Hissettiği kadarıyla anlatıyor. O an mesela çok gönlüm dolmuştu. <clears throat> Dedim yani hani Rabbimizi böyle anlatan birini daha ben görmedim, duymadım, bilmiyorum. Daha sonra işte oradaki namaz, ben ilk defa o namazı orada gördüm. Hani öyle bir namaz kılıyorlar ki hani secdeden kalkmıyorlar diyebilirim. Uzun bir namaz. Hani bırakmışlar kendini namaza. Namaz Normalde toplum, işte çevremde ben kendimden örnek vereyim. Namazı görev olarak bilirdim. Benim görevim namaz. Namazı kılacağım. Ha, nasıl kılacağım önemli değildi. Görevimi yapacağım ama hani nasıl yapacağım benim için önemli değildi, bilmiyordum. Hani hızlı bir şekilde yatsı işte 5 dakikada, 7 dakikada, 8 dakikada, yani ne kadar hızlı kılarsam kendime o kadar daha çok vakit ayıracaktım. Hani onları orada görünce onlar Rabbimize ne kadar çok vakit ayırırım ölçüsüyle bir namaz. Hani kendi için değil, Rabbi için ne kadar çok vakit ayırabilirim. Onun mücadelesindeler. Hani namazları da o şekilde. Tabii bunları gördükten sonra <clears throat> Rabbim bana da nasip etsin diye çok dua ettim. Namaz kılmaya başladım. Öncesinden namaz kılmazdım. Namaz kılmaya başladım. Her namazda Rabbime dua ettim. Rabbim sana yakınlık hissettir. Gerçekten hani Mehdi Aleyhisselam'ın yaşantısı, ona inananların yaşantısı, toplumun karanlığı bana zaten ispat olmuştu. Hani gönlüme oturmuştu benim her şey. Sadece ben nasıl Rabbime yakınlaşabilirim derdine girdim. Bol bol dua etmek nasip etti Rabbim. Bunlarla beraber Rabbimize bir yakınlık hissettim. Bu tabii yakınlık benim hayatımı çokça değiştirdi. Artık her şey eskisi gibi değildi. Normalde yolda yürüdüğümde ağaçlar vardı, yol vardı, çimenler vardı, insanlar vardı. Her şey çok normaldi. Hakikatten sonra her şey çok farklı olmaya başladı. Rabbimi her yerde hissetmeye başladım. Rabbimizi hissetmekle beraber bu sefer hani kötülüklerden uzaklaşmaya başladım. Önceki hayatımda günahların peşine koşardım. Kötülüğün peşine koşardım. Yani daha doğrusu onlar benden kaçmaya çalışırdı. Ben onların peşine koşardım. Hakikatten sonra elhamdülillah onlardan kaçmaya başladım. Bu sefer onlar peşinden koşmaya başladım. Şükürler olsun bu hakikatle beraber gerçekten karanlıktan aydınlığa Rabbim bizleri eriştirmeyi nasip eyledi. Hani önceden derdi dünya olan, ihtiyaçlarının karşılanmasını isteyen, işte herkes gibi ön planda beğenilen, tanınan, konuşulan biri herkes olmak isterdi. Ben de o herkesin içindeydim. Hakikatten sonra sadece Allah için yaşamak isteyen, ahiret için dünyada koşturan, sadece kul olmak isteyen, dünyayı ihtiyaç olarak gören bir insan olmaya Rabbim nasip eyledi.
Hakikati dilimizle, idrakımızca bu kadar anlatabiliyoruz. Yani neticede gönlümüzü ortaya koyup yaramıyoruz. İçindekileri size gösteremiyoruz. Ama elhamdülillah vesile ölçüsünde yaşadıklarımızı dilimiz döndüğünce Rabbim anlatmayı nasip eyledi. <clears throat> Gerçekten eğer bugünkü toplumdaki karanlığı insafla bakıp görebilirsek, buradaki aydınlığı gerçekten Rabbim nasip edecek. Her şeyden önce Rabbimizden istemeyi, elimizi açıp Rabbim sen her şeyi bilensin, bizleri her an gören gözetensin. Eğer bu zat doğruysa o halkanın içerisinde bizleri de bulundurmayı nasip eyle. Eğer o değilse bizleri ondan uzaklaştır diye Rabbimizden istemek. Hani bu baktığı zaman kolay gibi görünüyor ama hani o samimiyet, kendimiz içindeki o samimiyet. Hani bugün bir insana samimi olmadığımız zaman bizi nasıl anlayabiliyor, diyebiliyor sen samimi değilsin. Rabbimize karşı çok samimi olmamız lazım. Samimi bir şekilde huzuruna varmamız lazım. Namazla beraber, dua ile beraber Rabbimizden istememiz lazım. Elhamdülillah hani bugün inananların derdi kul olmak. Hani bu ahir zamanda karanlığın zirve yapmış olduğu bu zamanda elhamdülillah Rabbim bizlere yakınlık nasip eyledi. Hani onun için yaşamamızı bize nasip eyledi. O idrakı nasip eyledi. Bununla beraber karanlık olan hayatlarımız aydınlığa kavuştu. Bununla beraber küfürden, kötülüklerden Rabbim bizleri alıkoydu. Çünkü bu dünya aldatıcı bir meta. Dünyada yeryüzünde olup biten her şey imtihan sırrına binaen yeryüzünde. Bizler imtihandayız. İmtihanı geçmek zor ama cennet çok güzel. O yüzden Rabbim inşallah zatına sığınıp gerçekten samimi bir şekilde Rabbimizden istemeyi, eğer doğruysa nasip et, değilse uzaklaştır, samimi bir şekilde isteyebilmeyi nasip eylesin. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Gecemiz mübarek olsun. Elhamdülillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Sonsuz şükürler olsun. Her türlü hamde, her türlü övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Elhamdülillah Rabbimiz Celle Celaluhu nasip ederse Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a Allah'ın elçisi olduğuna iman etmeden önceki halimle sonraki halimden bahsetmek istiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Rabbimiz Celle Celaluhu elçisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeden önce dünyayı seven, Allah'tan uzak yaşayan birisi olarak hayatımı devam ettirmekteydim. İşte yaşım 27'ye gelmişti. Allah var ama benden uzaktı. Ben hissetmemiştim. Kendi halinde dünyalık olan şeyleri seven ama Allah deyince bir adım geri duran birisiydim. Elhamdülillah ki Rabbimiz Celle Celaluhu hiç beklemediğimiz bir zamanda, hiçbir dahilimiz olmadığı bir anda elçisine iman nasip etti çok şükür. İşte iman etmeden önce herkes gibi haşa kendimizce ilahlaştırdığımız, kendimizce işte dünyalık şeylere taptığımız bir halde yaşıyorduk. İşte benim de kendimce işte arabamdı, yok oydu falan sevdiğim şeyler vardı. Rabbim affetsin inşallah. Bir gün hani hiçbir şeyden haberim yokken tamamen dünyaya dalmış bir şekilde yaşarken Rabbimin nasibiyle namaz kılmaya başladım. Namaz kılıyorum ama Rabbimden habersiz bir şekilde, yani sadece kılmış kadar namazı kılıyordum. Elhamdülillah Rabbim bu vesilelerle gönlümüzü biraz daha doldurdu. İşte bir ay falan namaz kılmaya başladıktan sonra işte bir gün Rabbimin nasibiyle hani böyle bakıyorum, eşimde değişiklikler görüyorum. Rabbim nasip ediyor, hoşuma da gidiyor. Kıldığı namazlar olsun, işte oturması, kalkması, kendine dikkat etmesi. Hani gerçekten hoşuma gidiyor ama hani çok da önemsemiyorum. Elhamdülillah bir gün eşim Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ettiğini söyledi. Biraz işte dünyanın karanlığından bahsetti. Elhamdülillah dedim. Hani onları söylerken gözlerim doldu. Hani gerçekten Rabbimizin varlığını orada ufak bir zerre de olsa Rabbim hissedebilmeyi nasip etti bana. Tabii bir şeyden haberimiz yok. Bir idrakımız yok. Sadece o an Rabbimiz gönlümüze verdiği zerre kadar bir umutla, bir ışıkla elhamdülillah dedirttirdi.
Hani işte eşim dedi ki ya böyle böyle Hilmi abiyle istersen bir görüş. Elhamdülillah Rabbim nasip etti. Tabii ki de o anki o hani gönlümdeki bir zerre kadar bir imanla şeyden haberim olmasa dahi ama Muhammed Mehdi Aleyhisselam geldi diye duyunca gerçekten bir kıpırtı hissettim. Rabbim çok şükür nasip etti. Hilmi abiyle görüşmek nasip oldu. Hani gerçekten Hilmi abi o akşam anlatıyor. Hani bir heyecanım var. Ama hani çok da bir idrakım olmadığı için her şeyi tam anlayamıyorum. Hilmi abi söylüyor ama hani elhamdülillah diyorum sadece. Gözlerim doluyor ama çok da bir bilgim olmadığı için fazla bir şeyden haberim yok. Elhamdülillah Hilmi abi dedi işte istersen gidip görebilirsin. Muhammed Mehdi Aleyhisselam kendisinden tebliğ alabilirsin dedi. Elhamdülillah abi dedim gidelim. Rabbim nasip etti. 2016'nın Mayıs ayının 10'unda işte Rabbimizin nasibiyle gidip Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ almak nasip oldu. Rabbimize şükürler olsun ki o akşam tebliğ aldıktan sonra hani Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın dediği şuydu. Rabbimize sorun. Rabbimize sığının. Namazla, sabırla, duayla Rabbimizden isteyin kardeş dedi. Elhamdülillah. O gün oradan geldikten sonra hani gönlümde öyle bir ateş var ki yerime duramıyorum. Hani gerçekten o an bir an Rabbimi hissedebilmek için, Rabbimizin nasip ettiği şekilde yaşayabilmek için, hani dünyanın bütün pisliğinden kurtulabilmek için Rabbime dua etmeye başladım. Rabbim gerçekten Muhammed Mehdi Aleyhisselam'sa bize iman nasip et inşallah. Değilse bizleri uzak eyle İnşallah diye dua etmek nasip oldu. Ve bu dualarımı sürekli Rabbim nasip etti yapmayı. Hani namazlarımız namaz değilmişti. Kılıyormuştuk ama Rabbimizden uzak bir namaz kılıyormuştuk. Gerçekten Rabbimize şükürler olsun ki iman ettikten sonra, Rabbimizi zerre kadar hissettikten sonra namaz kılmak neymiş? Hani Peygamberimizin namaz müminin miracıdır dediği söz neymiş? Bunu anlayabilmek, bunu hissedebilmek nasip oldu. Elhamdülillah iman ettiğimiz ilk zamanlarda hani eşimle birbirimize bakıyoruz, ağlıyoruz. Neden? Rabbimizi bir an hissediyoruz. Birbirimize baktığımızda birbirimizi Rabbimizin bize nasip ettiğini düşünüyoruz. Şükürler olsun Rabbimize gerçek bir iman nasip ediyor.
Hani işte insanlara anlattığımızda kardeş Rabbimize sığın, Rabbimizden iste, başkasından isteme. Tek sahibimiz Rabbimiz Celle Celaluhu deyince etrafımızdakiler bize ters baktı. Niye? Çünkü bu kişi Rabbini bulmuş. Elhamdülillah ki Rabbimiz şahit. Bizler Rabbimizi her an, her zerrede, her nimetinde Rabbimizi hissediyoruz. Her namazımızda Rabbimizi bir an hissedebilmek için Rabbimize yalvarıyoruz. Şükürler olsun Rabbimize, Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a imanla birlikte bizlere gerçek bir imanı, Rabbimizi hissetmenin, Rabbimizi bir an olsun dünyalık her şeyden silip sadece Rabbimizle olabilmeyi nasip etti. Evet, böyle olduktan sonra tabii insanların bize bakış açısı değişti. Eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız bizden uzaklaştı. Neden uzaklaştı? Daha öncesinde bizi herkes çok seviyordu. İşte dünyalık yaşıyorduk. Onlar gibi gülüp eğleniyorduk. Rabbim affetsin. Bütün kötü alışkanlıklarımız olmasa dahi ama yine de işte Rabbimizi biliyoruz ama hiçbir ufkumuz yoktu. Ama onlar için güzel bir yaşamımız vardı. Niye? Çünkü her şeye gülen, her şeye espri yapabilen, şakalaşan, dünyalık bütün işlerde olan, gıybet eden, mala yani konuşan bir insandık. Ama herkes seviyordu. Bunlardan vazgeçip Rabbimize sığınınca herkes bize sırtını döndü. Elhamdülillah. Üzüldüm mü? Hayır, üzülmedim. Çok şükür bunlarla birlikte Rabbimi hissettim. Rabbimi buldum inşallah. Elhamdülillah Rabbimiz inşallah bu imanla son nefesimizi verebilmeyi bizlere nasip etsin. Gerçekten amacımız bir kişiye daha Rabbimizi hissetmeyi anlatamayız. Ne kadar anlatsak az gelir ama buna vesile olabilmek için size bu videoyu paylaşmak istedim. İnşallah Rabbimiz gerçekten sizlere de bu imanı nasip eder. Gerçekten Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz'i tasdik eden bir nebi olduğuna siz de inşallah iman etmek nasip olur. Hani bizim görevimiz tebliğ kadar. Sözlerimizin şahidi Rabbimiz. Hidayet Rabbimizden Celle Celaluhu. Tek isteğimiz namazla, sabırla, dua ile Rabbimizden istemek. İnşallah Rabbimiz gerçek imanı herkese nasip eder. Elhamdülillah.
Şu garip dünyanın sonuna geldik. Rabbim rahmetine, kapına geldik. Ölmeden hakiki imana erdik. Şu fani dünyayı sevene bıraktık. Kimse bilmez, kimse bilmez sana olan aşkları. Gönlümüze döndük, bıraktık aklı. Biz suçlu olduk, biz suçlu olduk, herkesler haklı. Haklıyı suçluyu sana bıraktık. Garip bir köylüyüm, ermiyor aklım. Gelene geçene şöyle bir baktım. Hep ben yedim, hep ben yedim tekmeyi vurana baktım. Kıranı da dökeni de sana bıraktım. Aşımız sensin, lokmamız sen. Garipler sofrasına lezzeti veren, yediğim lokmayı haram etmeyen, kazancı da rızkı da sana bıraktım. İmtihana katlanırım, yeter ki gitme. Olmuyor diye de kaldırıp atma. Beni okyanuslarda sensiz bırakma. Tüm benliğimi sana bıraktım. Ey gönül, ey gönül bekleme boşuna vefa. Çekme artık dünyada boşuna cefa. Bu yolda çektiklerin ruhuna şifa. Bu derdi kederi sana bıraktım. Bu derdi kederi sana bıraktım.